Ben ayrıldım. Oo, bu kez M416 koymuşlar. Gelene dalarım. Thompson da var. Güzel. Burayı iyiymiş. Allah'a tatlı. Yani.
Sağlıkçı gibi geziyorum ortada ya.
Bebeler burada silah bol bak. Alırsanız gelin. Uzi var, Thompson var. Kendiniz bilirsiniz. Kim ola kim kime sıkıyor? Aldınız mı? Kim kime sıkıyor lan?
Adam.
İyi hadi. M762 var burada. Üçüncü seviye çantayı ben aldım. Söyleme sahip. Evet bak. Güzel. Bak şu sevindirici bir abi. Buraya ben girmişim. Arabamız var bebeler. Yok la bizim Arda la. Ne oldu? Burada ikinci seviye yelek var bebeler. Oo buraya gelin la, burada silah bol.
Bebeler. Peki. Bu önümüz çekersin. UMP var. Buradaki evleri lootladın mı oğlum? Anasını bellemiş. Ne var ne yok. Kırmış geçirmiş. Deli gibi gidiyor avradını satayım var ya. Diye kalmaz. Ben alacağım hepsini.
Yok çanta bulamadım. Çanta arıyorum her taraf.
Buraya da girmişler. Bir yere bari bakayım. Oraya kimse girmez. Keriz gibi. Aha fişek buldum.
Ya atma atma atma.
Niye?
Alan dışıyız, araba gelir.
Lan ne arabası?
Allah araba gelir.
Hiçbir şey olmaz.
Araba gelir.
Araba gelse ne olur oğlum? Alırız. Ne? Bir şey olmaz ya. Tüh be ya çocuklar. Ne yaptınız ya? Sen niye bekliyorsun lan?
Vallahi ben de çatır çutur bir oldu. Aha adam.
Nerede? Vurdun mu?
Hayır. Şu, <laughs> herkes şu an drop'u bekliyor. <laughs> Arabaya bak. Nasıl geliyor yukarıdan zırhlı araba. <laughs>
Hadi alın o zaman.
Ama o zırhlı baba biliyor musun? Mermi geçirmiyor.
Mermi geçirmiyor da patlıyor yine de.
Çok, çok zor. 500 tane mermi sıkman lazım. Araba ben de ben alıyorum.
Al hadi. Alan geliyor bebeler.
Bu ne lan? Ha.
Neymiş lan?
Araba. Sami abi alıyorum. Sonra sizi alıyorum.
Sami abi gel.
Ana adam doluymuş. Biliyor musun bize?
Geliyorum.
Gördün işte. Yanınıza geliyorum ormana.
Nereye gideyim?
Alana doğru git. Ha şu uçağı takip et. Ana ta nereye attı lan? Ora su buğra. Yaklaşma fazla. Alanı oraya doğru mu verecek lan? Aynen.
Alanı karşıya mı veriyor?
Yani militariye verecek.
Karşıya geçecek, orada lootlanak.
Bas militari.
Zaten köprüde tam varsa sıksa da işlemez.
Tamam hazır ya. Sağa gitsene oğlum. Nereye gidiyorsun? Sağa, sağa, sağa. Sağa.
Ama şuradan şey yapayım.
Sağa yolu takip etmek zorunda değilsin yavrum. Sağdan devam et. <clears throat> Biraz daha sağdan. Sağdan. Tamam, devam et. Tamam öyle git.
Köprüye mi çıkıyor bu?
He. Benim yine renkler gidip gelmeye baş. Soldan.
Oo.
Sağdan gidiyor.
Diyorum şey, loot alacak.
Buraya bakarak kullansana oğlum.
Araba gidiyor.
Evet.
Ama sıkamazsın abi.
Soldan git biraz. Bir şey olmadı. Bas bas bas. Soldan soldan soldan. Düşman görüldü diyor. Bura dur.
Ne oldu?
Dur.
Bin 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 arabaya bin bin.
Neredesin lan? Önümüzden sıkıyor oğlum, arkamızdan değil.
Kaldırınca çabuk arabaya bin. Kit basmayın. Bin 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 bin. Tamam. Şimdi biraz yerler. Alalım mı onları? Ha şuradalar.
Nerede?
Önümüzdeki çatının üstüne.
Enemies ahead!
Git ala.
Adam değiştirmiyor ya ben yüksek. Adam patlayacak.
Birini aldım. Sağlık çantan yoksa vereyim.
Aa adam.
Nerede?
Buraya geçiyor.
Nerede lan?
Karşıda aldım. Düştü. Bir tane daha var. Sağda 85. Pardon E.
E mi?
<coughs>
E'de mi?
He.
E'de ne geziyor lan? Başka var mı?
Kim kime nereye sıkıyor ya?
Buna da ben gideyim bari. Tamam. Yok mu? Buna al bakalım. Bunda var mı? Şeyi yakına atmış bak. Tamam geliyorum. Can bastın mı Sami?
Hiçbir tane mermim yok var ya.
Kaç lazım?
556 ile 762.
7.62 atayım gel. Attım.
Aha adam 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 adam.
Nerede?
Suda gidiyor.
Ya oğlum mermi atıyoruz. Ondan sonra aha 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 diyorsun ya. Aldın mı?
Yok. Aldım. O adam var ya full dolu ha. 3. seviye kaskla geziyordu.
Kim?
Denizdeki.
Lan nerede gördün?
Aha orada loot'u var bak parlıyor.
Bura ne mermisi lazım?
556 762.
Al.
Oha. Tamam 7 ana çantam doldu.
Bir dakika bebeler, ben can basmam lazım.
Atla. Buğra. Denize atmış ya la şey. Var mı adam? Sami. La oğlum şey var ya suda. Oraya gidiyor.
Giderse de ayıklarız orada. Buralarda.
Tamam burada dur. Stop. Hadi bir sağa solu kesen biriniz gidin alın. Bir tane daha geliyor şey. Karşıya atacak büyük bir ihtimal. Evet karşıya atıyor. Tamam buralara kimse girmemiş. Biz de buralara gidek mi? Ya şunlar olur. Gene suya attılar herhalde. Gemi yok mu la şurada? Hani. Al gel hadi. Bir şey çıktı mı la? Tamam sen oraya gidene kadar şey olur. Gel. Arabaya atlayın. Bura gel.
Geliyorum.
Nerede geliyorsun lan? Daha şeyin yanındasın. Hadi. Bura bu karşıya attım. 28-24 kişi kalmış. Ne gelin yavrum? Siz buraya gelin ya.
Anam anam adam indi, adam indi.
Nereden?
Tam solumuzda. Paraşütle indi. Baba önümüzdeki evde 30'da. Bak ha.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Gel.
Uçarak indi. Şu şey var ya oyun alanlarındaki.
Hı.
Onunla indi.
Hangi eve indi? Burada yok.
Baba büyük ihtimal yukarıda biliyor musun?
Nerede yukarıda?
Şurada yukarıda.
Ha karşımızda, karşıda.
Hani.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Karşı evde. Gelsin.
Adam.
Buğra çatışma gir hadi oraya. Atlamış şerefsiz.
Ay burada.
Nerede la?
Konteyner burada. Gitti Sami abi aldı.
Nerede adam?
Bilmiyorum ki baba, bir korusana bizi. Ayak sesi, ayak sesi.
Nerede?
Nerede baba biliyor musun? 285 yönde. Tam arkamda benim. Duvarın o tarafta.
O bir numara la bizim. Susturucu kimde var?
Bende yok.
Hangi arabanın arkasında? Alan geldi bebeler. Alan geldi la. Nerede gemi? Ha nerede? Şu adam değil mi la? Ana iki tane denizde adam var. Bebeler.
Nerede? Başka nerede var baba?
Hadi gemiye.
Anam biri sıktı. Biri sıktı.
Kim sıktı yine la?
Tam ayağımın ucuna sıktı hem de. Arkadan sıkıyor, arkadan.
Enemies ahead.
Sağdan. Alandan bir yerden sıkıyor.
Baba gelin gelin atlayın tekneye.
Alanda değil herhalde.
Alanda. Kurtarın lan.
Enemies ahead.
Anam ben de düşürdü.
Nerede?
Enemies ahead.
Bilmiyorum, tam karşıda bir yerde. Gel beni bir kaldır. Biriniz bana gelin.
Enemies ahead.
Anam. Anam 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 düşüyorum düşüyorum.
Adam önümde la, önümde la, bak burada. Yerde yatıyor. Gel.
Aha düştüm.
Gel la burada Sami.
Sami abi burada burada gel.
Gel hemen önümde bak, adamın üstündeyim.
Ben gittim gel.
Adamın üstündeyim gel. Ha beni kaldır gel.
Benim lootum da kamp falan mı?
<laughs> Şöyle şey kahilli dedim. Hadi ondan sonra gemiye bineyim hemen gidelim. Alan geldi.
Pardon.
Kırılmaz camım bak. Bir şey aç lan. Vallahi kırılmaz camım kırıldı.
Sami. Gemiye. Hı.
Kırılmaz cam mı cam mı?
Kırılmaz ya.
La o kırılsın oğlum, ondan alak ya. Şöyle şey. Ben de şey gitti zannettim. Gel bir numara. One gel. One go.
Bu işi bir açsana ya.
Adam görüyor musun la, yere yatmış şerefsizi. Hepimizi alacaktı neredeyse.
Ben baba abi var mı?
Yani
Benim de az ucundan gitmiş. İkinci seviye zaten bir alta yaramaz.
baba şuna bir baksana. Köşeden değil mi? Kırılmaz yani.
Nereye attıydı? Onu lootlamışlardır. Tosunum. Arkada kaldı, hem lootlamışlardır onu Tosunum. Şuradan çıkıyorum.
Ben bu telefonu ta şöyle yükseklikten düşürdüm de şöyle düştü, şöyle düştü.
Oğlum. Ana.
Kırılmadı.
7.62 mermim var mı Sami?
Şey oldu değil mi? Halıya düştü, kırıldı.
Ha geldi. Buraya çıkar.
Çok mu? Çoksa ver. 20 tane versen yeter yani çoksa. Tamam sağ ol.
Yok ya. Değil mi?
Abi.
Aynen. Şu karşıda drop. Görebiliyor musun? Nerede gördün? Araba geldi drop'a. Ha, araba gidiyor drop'tan. Gördün mü?
Drop'u almışlar. Sıkma lan.
Aynen.
Onlar drop'u aldı.
Aynen. Drop patlattılar. Biz 3 kişiyiz, 5 kişi kalmış Sami.
Dördü onlar desen bir kişi başı.
Yok Sami. Arkada kırmızı evler var. İstersen oraya gidebiliriz. Mermi yok diyorsun ya oğlum.
İyi. Bende 310 tane şey var. 556. Oyun donmaya başladı. Evlerde muhtemel adam olabilir.
Aha araba geliyor, araba geliyor. Sağda sağda. Koş. Koş koş. Çık çık arabayı patlat. Gelecek araba patlatın baba arabayı. Vur baba. Bizim babam. Vallahi bizim adamlar ya. Oha adamlara bak. Vur baba. Helal. Ölmedi. Baba ölmedi. Vur. Şöyle şurada. Baba. Vur onu. He? Onu da vur. Bir daha vur.
Vallahi vuruyorum vuruyorum adama bir şey olmuyor avradını satayım ha.
He? Öldüler. Hepsi öldü baba. Yürü lootla hemen bizim adam gitmesin. Aa. Sami amca düşmüş ya. Allah seni görmediler.
Nerede abi?
Biz yandan yandan öldük.
Sami adamlar lootla yürü.
Bir kişi kaldı zaten. Dikkat edin, bu iyi oynuyor olabilir. Tek başına sonra kalmış adam.
Ya da hile olabilir değil mi?
Olabilir. Bak bunlar hile olabilir. DP ile oynuyor. DP ile oynayanların çoğu hile oluyor.
Ya inşallah ekran içten içten kırılmamıştır ya.
Kırılmamıştır la.
Sağdan bakınca gözükmüyor.
Baba tam şuraya denk geldi bak.
7.62 buldun Sami.
Ana varda burası sivri lan.
Evet.
Dokunsak abi.
Hatırlıyor musun sen benim orama çenemi denk
Şimdi he efendim can.
Sana sokağa çıkma yasağı geldi.
Ne gibi?
Allah'ım.
Kronik hastalar ve 65 yaş üstüne sokağa çıkma yasağı.
Babama sorarlarsa derler.
Ekranım gitti ya.
Bırak.
Bebeler alanı aşağı doğru verdi. Gelin.
Aynen.
Önümüze drop düştü la gelin. Gel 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 gel. Yalnız dikkat edin. Drop'a adam gelebilir.
Drop'a gitmeyin, bekleyin, adam gider o. Tek başına güçlenmek isteyecektir. Kayanın arkasına geç baba. Gitmeyin, adam drop'u tutuyordur. Kesin drop'u tutuyordur.
Adam karşıda. Adam karşıda. W'da.
F2 yap baba, F2 yap, F2 yap.
Enemies ahead!
Şu karşıdaki dağda. Uy!
Havada vurdum la.
Nasıl vurdu?
La şunu kaydettim de Sami.
Etmiş mi?
Kim la? Yok ya. E biz de havada adam vurduk oğlum. Görmediğimiz yerde.
Ağaca doğru.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.